Merhaba arkadaşlar. Bugün hisse mutfağında borsada grafikler üzerinde oluşan modellerin önemini anlatacağız. Borsada üzerinde oluşan formasyonlar yatırımcılar ve analizler için büyük önem taşımaktadır. Bu modeller hisse senedi fiyatlarının davranışına ilişkin değerli bilgiler sağlar ve potansiyel yatırım fırsatlarını belirlemeye yardımcı olabilir. Borsada grafiklerdeki kalıpların önemli olmasının bazı nedenleri şunlardır. Fiyat ve eğilim analizi. Grafik modelleri, bir hisse senedinin veya piyasanın fiyat davranışına ilişkin içgörü sağlar. Yükseliş trendleri, yükselen fiyatlar veya düşüş trendleri, düşen fiyatlar gibi trendleri belirlemeye yardımcı olurlar ve bu trendlerin potansiyel tersine dönmelerini veya devam etmelerini gösterebilirler. Destek seviyeleri, satın alma baskısının ortaya çıkmasının beklendiği ve fiyatın daha fazla düşmesini önleyen alanlardır. Tüccarlar, baş ve omuzlar, çift tepeler veya dipler, üçgenler ve bayraklar gibi kalıpları tanıyarak gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin edebilir ve stratejilerini buna göre ayarlayabilir. Destek ve direnç seviyeleri. Grafik modelleri genellikle, bir hisse senedinin ötesine geçmenin zor olduğu fiyat seviyeleri olan önemli destek ve direnç seviyelerini ortaya çıkarır. Direnç seviyeleri ise satış baskısının artma eğiliminde olduğu ve yukarı yönlü fiyat hareketini sınırlayan alanları temsil eder. Bu seviyeleri belirlemek, tacirlerin giriş ve çıkış noktalarını belirlemesine, zararı durdurma emirleri belirlemesine ve riski yönetmesine yardımcı olur.
Sinyallerin teyidi. Grafik kalıpları, diğer teknik göstergelerin veya sinyallerin teyidini veya doğrulanmasını sağlayabilir. Örneğin, bir hareketli ortalama geçişi bir yükseliş sinyali veriyorsa, bir yükseliş grafiği modelinin varlığı, bir hisse senedinde alım-satım yapma inancını güçlendirebilir. Benzer şekilde, bir düşüş grafiği modeli, göreli güç endeksinde, R S I, negatif bir sapma ile hizalanırsa, kısa pozisyon alma kararını güçlendirebilir. Zaman çerçevesi analizi. Grafiklerdeki modeller, kısa vadeli gün içi grafiklerden daha uzun vadeli haftalık veya aylık grafiklere kadar değişen çeşitli zaman dilimlerinde gözlemlenebilir. Tüccarlar ve yatırımcılar, hisse senedi fiyat dinamiklerini kapsamlı bir şekilde anlamak için kalıpları birden çok zaman diliminde analiz edebilir. Bu, ticaret stratejilerini hakim eğilimle uyumlu hale getirmeye ve daha kısa zaman dilimlerinde oluşabilecek yanlış sinyalleri önlemeye yardımcı olur. Psikolojik faktörler. Grafik kalıpları genellikle piyasa katılımcılarının kolektif psikolojisini yansıtır. Baş ve omuzlar veya çift tepeler, dipler gibi modeller, yatırımcılar yükselişten düşüşe geçerken veya tersi olarak piyasa duyarlılığındaki değişiklikleri gösterir. Bu kalıpları anlamak, yatırımcıların piyasanın duygusal tepkisini tahmin etmelerine ve potansiyel olarak bundan yararlanmalarına olanak tanır. Sonuç. Grafik modellerinin değerli içgörüler sunabilmesine rağmen kusursuz göstergeler olmadığını ve diğer analiz biçimleri ve risk yönetimi teknikleriyle birlikte kullanılması gerektiğini not etmek önemlidir. Ek olarak, kalıplar bazen sübjektif olabilir ve farklı yatırımcılar onları farklı şekilde yorumlayabilir. Bu nedenle, iyi bilgilendirilmiş ticaret kararları vermek için model analizini diğer teknik ve temel faktörlerle birleştirmek çok önemlidir. Hisse mutfağı olarak karşılığında sizden tek istediğim videoyu beğenmek için iki saniyenizi ayırmanız ve kanala abone olmanız. Kelimenin tam anlamıyla sadece iki tıklama alıyor. Ama benim için çok şey ifade ediyor, ayrıca diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.